Hayırlı günler, bol güneşler diliyoruz. Yağmurlu, bereketli bir yıl olsun değil mi?
Evet.
Allah vatanımıza, milletimize.
Yağmur bitti artık. <laughs> Yaz geldi.
<laughs> Evet. Yine de biz duamızı ettik. Sevgili gençler, Gaziantep Prime Kurs'tan herkese selamlar dedikten sonra güzel kardeşimiz de düzgün doğrusal hareket, sabit hızlı. Şimdi düzgün doğrusaldan ne anlamamız lazım kardeşim? Doğrusal zaten yörüngeyi belirtiyor bir doğru boyunca. Düzgün de hızın sabit olduğunu. Bakın zaten Türkçesini bir daha buraya yazmış. Yani anlamamız gereken sabit hızlı hareket. Sabit hızlı hareket ancak bir doğru boyunca olabilir. Bir doğru boyunca eşit zamanlarda eşit yer değiştirmeler yapıyorsan. Diyelim ki bir dakikada 100 metre aldım, bir dakikada 100 metre aldım, bir dakikada 100 metre aldım. O zaman sabit hızla yürüyorsun değil mi?
Hı hı.
Gibi. Eğer yön değiştirirsen hızın değişmiştir. Bunu unutma. Büyüklüğü değişmese bile yönü değiştiği için.
Tamam.
Heh. Şimdi buna göre kardeşim diyelim ki bir dakikada x kadar yol aldım. Bir daha bir dakikada x kadar yol aldım. Bir daha bir dakikada x kadar yol aldım. O halde aldığım yolla zaman doğru orantılı değil mi?
Evet.
Aynı sürede. Tabi bir doğru boyunca gittiğimiz için aldığımız yol aynı yöne hep gidiyorsak yer değiştirmeye nedir? Eşittir. İşte bu konum zaman grafiği bu şekilde çiziliyor. Arkadaşlar 1'e 1, 2'ye 2 falan. Demek ki bakın konum zaman grafiğinde şurası arkadaşlar x olsun, burası t olsun. Eğim tanjant alfa, tanjant alfa x bölü t, o da bize neyi verir? Hızı verir. Aslında tabi bu arkadaşlar delta x, yani yer değiştirme bölü geçen süre. Kısaca biz delta x'i x, delta t'yi de t alıyoruz. Bu da bize hızı veriyor. Hız nasıl bir büyüklük? Vektörel. Yer değiştirme vektörel. Zaman skaler.
Su kadar.
Mesela saat 2'de buluşalım. Hangi yöne diye bir soru olur mu? Olmaz. Ya da işte 2 saat ders yaptım. Hangi yöne? Yani böyle saçma sapan bir soru geliyorsa olmaz. Ama mesela ben bir yer değiştirdim. Kuzeye doğru mu, güneye doğru mu değil mi? Yer değiştirme vektörel. Yer değiştirmenin birimi neydi SI'da? Metre. Zaman birimi saniye. O zaman hızın SI'daki birimi metre bölü saniye.
Tamam.
SI'da. Tabii kilometre bölü saat olarak da kullanma durumu olabilir. Hız zaman grafiğinde kardeşim bakın alan V çarpı T bize neyi verecek? Yer değiştirmeyi. Zaten bak çarparsan X eşittir V çarpı T olur. Evet.
Sevgili arkadaşlar bakın bu pozitif yönde gidiyor. Değil mi? Artı x yönünde, bu negatif yönde gidiyor. Biz buna ne diyoruz? Pozitif yönde sabit hızlı. Buna ne diyoruz? Negatif yönde sabit hızlı. Yani vektörel büyüklüklerdeki eksi işareti ne belirtir? Yön belirtir. Matematiksel bir anlamı yoktur. Yani ben sağa gidiyorum, benim hızım artı, sen sola gidiyorsun, eksi diyoruz. Ben sağa doğru sola doğru diyeceğime artı yön eksi yön diyebilirim.
Hı. Tamam.
Efendime söyleyeyim, doğuya örneğin artı dedik, batıya eksi dedik gibi. Ya da kuzeye artı dedik, güneye eksi dedik gibi. Evet işte kardeş, biraz önce dediğim gibi konum zaman grafiğinde eğim delta x bölü delta t bize hızı veriyor. Hız zaman grafiğinde ise alan bize yer değiştirmeyi veriyor. O da V çarpı T diyoruz. Şimdi güzel kardeşim, konum zaman grafiğinde grafiğin şu büküldüğü yerler nedir? Cismin veya hareketlinin yön değiştirdiği yerlerdir. Mesela şöyleyse şurada da yön değiştirmiş. Ama şurada yön değiştirmedi, bir de burada yön değiştirdi.
Ha, evet.
Eğer bu hız zaman grafiği olsa grafiğin zaman eksenini kestiği yerlerde. Çünkü bak burada pozitif yönde gidiyor, negatif yönde gidiyor, pozitif yönde gidiyor, negatif, negatif. Bak pozitiften negatife, negatiften pozitife, pozitiften negatife. Yani sen konum zaman grafiğinde direkt cismin konumunu hangi yöne gittiğini görüyorsun. Yukarı mı aşağı mı? Bak yukarı aşağı, yukarı aşağı. Hız zaman grafiğinde ise cismin hızını göreceksin. Mesela bak bu ne yapmış? Pozitif yönde hızlanmış, pozitif yönde yavaşlamış, durmuş, ters yönde hızlanmış. Bak hızı buradan pozitife negatife geçmiş. Bak burada negatif yönde sabit hızlı gitmiş. Gelmiş yavaşlamış yavaşlamış. Aha burada yön değişti. Demek ki hız zaman grafiğinde ise zaman eksenini kestiği noktalarda yön değiştirmiştir. Konum zaman grafiğinde ise şu uç noktalarda yön değiştirmiştir.
Hı.
Grafikte cisim ikinci saniyede yön değiştirmiş. Aldığı yol sağa doğru 10, efendime söyleyeyim sola doğru eksi 2 çarpı 2 eksi 4. Önce bak 10 metre sağa gitmiş, durmuş, sonra 4 metre sola gitmiş. İşte yer değiştirmesi bu bak, bunların toplamı delta x eşittir 10 eksi 4 6.
Altı.
Ama aldığı yol dese bunların hepsinin mutlak değerini toplayacaksın. Yol negatif olmaz.
Hı.
Mesela diyelim sen arabanın göstergesinde sıfırlasan 10 kilometre sağa gitsen, sonra durup 4 kilometre sola gitsen senin arabanın göstergesi 14 kilometreyi göstermez mi?
Gösterir.
Heh, işte o senin aldığın yoldur.
Ha, tamam.
Aldığın yol bunların mutlak değerinin toplamıdır. 14 kilometredir.
Metredir.
Heh.
Evet anam babam, şimdi bu ne diyor? Doğrusal yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Çok güzel. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Aracın 0-15 saniye zaman aralığında aldığı yol 30 metredir. İşte bakın kardeşim, bu araç eksi 10'dan önce 0'a gelmiş mi? Bak burası 0.
Gelmiş.
Eksi 10. Bir 10 metre yol aldı mı? Sonra 0'dan 10'a geldi mi?
Geldi.
Bir 10 metre daha yol aldı. Sonra 10'dan 0'a geldi. Bir 10 metre daha yol aldı. Toplam aldığı yol ne oldu? 30 metre.
Evet.
10 artı 10 artı 10.
Yer değiştirmesi peki?
Yer değiştirme ise bak buradaydı değil mi önce?
Evet.
Aa, buraya geldi. 10 metre.
Tamam.
Evet. Buradan da görebilirsin. Bak ilk konumu bu. Son konumu bu. Evet, yer değiştirmesi bu. İlk konum ne? Eksi 10. Son konum ne? 0. Delta x son konum eksi ilk konum. O da ne yaptı? 10 metre. Bak hakikaten de ne yapmış bu? Sağa doğru 10 metre yer değiştirmiş.
Evet.
Araç 10. saniyede yön değiştirmiştir. Evet.
Evet. Doğru.
Aracın 5. saniyedeki hızının büyüklüğü 2 metre bölü saniye. Hızı nasıl buluyorduk? Yer değiştirme bölü zaman değil mi?
Evet. 10 bölü 5'ten 2.
Evet, o da evet, zaten burada bak sabit hızlı gidiyor. Sabit hızlı. Burada durdu, yön değiştirdi. Evet, o da 2 metre bölü saniye doğrudur.
Doğru.
Yani bu aracın 0 ile 10 saniye aralığında nerede sorarsa sorsun. Diyelim ki 6'da da sorsa, 8'de de sorsa, 2'de de sorsa, 4'te de sorsa, 3'te de sorsa hızı 2 metre bölü saniye. Çünkü bak bu aralıkta sabit hızlı.
Tamam.
Hızı sabit.
Evet.
Evet. Şimdi ben ekstradan bu cismin hız zaman grafiğini çizim kardeşime. Bak VT. 0-10 saniye aralığında hızımız neymiş? 2. Peki 10 ile 15 saniye aralığında bak bu pozitif yönde gidiyor. Bu negatif yönde gidiyor.
Evet.
Eksi olacak. 10 bölü 5'ten yine 2 ama eksi 2.
Tamam.
Sağa yatık doğruların eğimi pozitif, sola yatık doğruların eğimi negatif.
Evet.
Burada şuradan da gidebilirsin şu aralıktaki hızı bulmak için. Delta x bölü delta t. X son eksi x ilk. Bak bu 15. saniyedeki ne? 0. Eksi buradaki hızımız 10 bölü 5. Geçen süre bak. 15'ten 10 çıkarttım. O da eksi 15, eksi 10 bölü 5'ten eksi 2. İşte bakın şu aralıkta 0, 5, 10. Şu aralıkta neredeki hızını sorarsa sorsun 2'dir. Bu 10 ile 15 arasında nerede sorarsa sorsun eksi 2'dir.
Eksi 2.
Evet. Ne demiş? Doğrusal olarak hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir. 0-10 saniye zaman alanında yaptığı yer değiştirme. Evet. 10 kere 5 50.
50.
Eksi 2 çarpı 5. Şurası 5 ya.
Eksi 10.
Bazıları bu 10'un hepsini alıyor. Arkadaş bu alanı bulacağım. Bu alan için bu kenarla bu kenarı çarpacaksın. Şurası da ne yaptı?
Eksi 10.
Eksi 10. O zaman yer değiştirme delta x 50 eksi 10 eşittir 40 metre. Evet, aynen bu yer değiştirmemiz. Aldığı yolu sorsaydı hepsinin.
60.
Heh, güzel. Evet anam babam ne diyor? Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekilde verilmiştir. Güzel. Diyor ki V1, V2, V3 büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Evet, hızlar. Kardeşim eğime bakacaksın. Ha burada. X bölü T. Buradaki hızımız X bölü T. Buradaki hızımız bak 2x bölü T. 2x bölü T. Eğime bakıyorsun. Buradaki x bölü T. X bölü T.
Eksi x de olmaz mı?
Şimdi artı ya da eksi önemli değil çünkü büyüklük ilişkisini soruyor. Zaten bak o eksi olsa bile eksi ne belirtiyor? Yön belirtiyor. Onun küçük olduğunu belirtmiyor. Mesela senin hızının eksi 100 metre bölü saniye olması matematiksel anlamda bir eksi değil. Oradaki eksi sadece eksi yöne gittiğin.
Ha.
Yani 100 metre bölü saniye hızın büyüklüğüyle eksi 100 metre bölü saniye hızın büyüklüğü aynı.
Tamam.
Heh. Arkadaşlar dolayısıyla x bölü t, x bölü t, 2x bölü t. Ne oldu kardeşim? V2 büyük oldu. V1 eşittir V3 oldu. Hani mesela şöyle diyebilirsiniz ha. Mesela x bölü t buna 1 diyebilirsiniz. 2x bölü t 2, x bölü t 1.
1.
Aynen. Ne demiş bu anam babam? Doğrusal ve birbirine paralel yollarda sabit hızlarla hareket eden araçların konumları şekildeki gibidir. Bir süre sonra K ile L arasındaki uzaklık artarken L ile M arasındaki uzaklık azalmaktadır.
Azalmaktadır.
Şimdi canım kardeşim bize ne diyor? KLM araçların hızlarının büyüklüğü sırasıyla. Şimdi ben şurayı bir daha bir bakayım. Bir süre sonra K ile L arasındaki uzaklık artıyor. Demek ki L K'dan daha hızlı. Değil mi? Yoksa bu uzaklık nasıl artsın? Eğer K daha hızlı olsa buna yaklaşırdı.
Evet.
Yani öndeki daha hızlı olmalı ki mesafe artsın.
Artsın.
O zaman VL büyüktür.
V, L, V, K.
L ile M arasındaki uzaklık azalıyor. O zaman bu buna yaklaşıyor. M'nin hızı L'den daha büyük olmalı ki.
Bu yavaşlıyorsa?
O zaman gene
Hayır, yavaşlama değil, sabit hızla gidiyorlar.
ha tamam.
Evet, sabit hızla.
E bu zaman bu nasıl hızlanıyor?
Yok. Hızlanmıyor ya, hızı daha büyük diyorum. Mesela diyelim ki bu,
Ha hepsinin hızı aynı değil.
tabii bunun hızı 30'sa bu mesafe arttığı için K'nın hızı daha küçük, örneğin 20 olabilir.
Anladım tamam.
Buradaki mesafenin azalabilmesi için bunun hızının 40 olması, değil mi? Olabilir.
Evet.
Yani arkadakinin hızı daha büyük olmalı ki bak hızlanma değil, hep sabit hızla gidiyor. Ama mesafe burada açılıyor. Demek ki bu daha büyük. Mesafe burada kapanıyor. Demek ki M daha büyük. O zaman aha VM büyüktür VL. Tabii yoksa dediğin gibi bir yavaşlıyor bir hızlanıyor, o ayrı bir mevzu.
Anladım tamam.
Ne demiş kardeş? Paralel şekilde bir sabit büyüklükteki hızlarla hareket eden KL trenleri aynı anda tünele girmektedir. Evet. Bakın arkadaşlar, hızlar sabit. Hangisi doğrudur diye sormuş. K ve L trenlerinin son uçları aynı anda X hizasından geçmektedir. Buna göre son uçları. Bu buradan çıkmış. Yok, çıkmamış. Sonucu burada değil mi?
Evet.
Bu çıkmış. Bunun sonucu burada. Bu ne yapmış? Buradan buraya yol almış.
Tamam.
Aha, önü buradan buraya gelmiş. Ne kadar yol almış? 2 VT. Bunun önü buradan buraya yol almış. Ne kadar yol almış? 3 VT.
Evet.
Ah bak, bu trenin tamamı. 3 VT. Bunun tamamı 2 VT. K trenin boyu tünelin boyundan büyüktür. Evet. Şimdi biraz düşünelim. Şimdi anam babam şu L treni, A L diyelim. Buraya da X diyelim. Zaten K treninin boyunun tünelin boyundan büyük olduğu belli. Çünkü bak arkası burada, önü tünelin dışına çıkmış.
Tamam. Soruda söylüyor mu bunu?
Değil mi? Tabi tabi. Dedi ya efendime söyleyeyim son uçları X ucunda diye.
Ha, tamam anladım.
Son uçları X ucunda. Bu komple K treni. Ha, o zaman K treninin boyu 3 VT. Doğru mu?
Evet.
Bak L treninin boyu ile tünelin boyuna X diyelim. O ne? 2 VT. Ya bu tek başına zaten bunlardan büyük. İkisinin toplamından büyük. Yani K'nın boyu tünelin boyundan da L trenin boyundan da büyük. K'nın boyu 3, L'nin boyuyla tünelin boyunun toplamı 2. Değil mi? Ha burada.
E tamam da bunun da bir ucu dışarıda kalmamış mıydı? Hepsi mi dışarıda kalmış?
Evet bak bunun arkası diyor ya, arka uçları diyor X ucunda.
Bak bunun arkası X ucunda, önü 3 VT yol almış. Bunun arkası buraya gelmiş. Bak arkası, önü buraya gelmiş. Arkası burada olduğuna göre önü mutlaka çıkmış olmalı yani.
Evet. Tamam, anladım.
Yani. Heh. Önü buralarda bir yerde. Yani ne kadar olduğunu bilmiyorum. O zaman ben L ile X arasında bir şey konuşamam. Yani L trenin boyu tünelin boyundan büyük ya da küçük diyemem.
Diyemeyiz.
Ama K'nın boyu zaten şu ikisinin boyundan büyük.
K kesinlikle büyük.
Evet, hepsinde.
Anladım, tamam. 1, 1 ve 2.
1, 2. Şimdi geldik aynı yönde hareket eden araçların birbirini geçme süresi veya yakalama süresinden bahsediyoruz. Bir aracın diğer aracı geçebilmesi için bunun arkasının bunun önüne gelmesi lazım değil mi? Ha. Ne kadar yol aldı kardeşim? Ha bak arkası buradan buraya geldi. Bir, bak bir. Şu aradaki mesafe artı bu aracın boyu artı bu aracın boyu.
Evet.
Yani kendi boyu artı diğer aracın boyu artı aradaki mesafe.
Diğeri.
Bunun da hepsine burada D dedik. D kadar yol alacak ki fazladan geçsin. O zaman kardeşim bunun almış olduğu yol VL çarpı T. Bunun almış olduğu yol VK çarpı T. Bunun bundan fazla almış olduğu yol çıkartırsan VK çarpı T eksi VL çarpı T. T parantezinde VK eksi VL olmaz mı? Ha şurası bak şu yol diyorum VK çarpı T. Bu yol diyorum VL çarpı T. Bu tamamından burayı çıkartırsam burayı bulur muyum?
Evet, buluruz.
Heh.
Anladım.
VK çarpı T eksi VL çarpı T dedik ve parantezi aldık. Evet gençlik, bu da kavuşma soruları. Kavuşma. Biz ayrılamayız diyor. Şimdi kavuşmaları için kardeşim bunun aldığı yol V1T, bunun aldığı yol V2T, topla gitsin. V1T, V2T yani VL, VK, VK önemli değil. O zaman D eşittir. Aha V1T artı V2T, T parantezini aldım. Demek ki aynı yönde gidiyorlarsa çıkartacağım. Zıt yönde gidiyorlarsa toplayacağım.
Toplayacağız.
Bu kadar. Bu ne demiş kardeş? Doğrusal yolda sabit hızlarla hareket eden K ve L araçlarının konumları şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre K aracı L aracını kaç saniye? Bak ama burada kilometre bölü saat var. Kilometre bölü saat var. Metre var ve saniye soruluyor. O zaman biz bu hızları metre bölü saniye çevirmeliyiz kardeşim.
Bunu kilometre saniye çevir. Daha kolay olmaz mı?
Ama bunu da bir de kilometreye çevirsek saat, bir daha saat saniye çevirmen lazım.
Bir de bu mesela 0,3 kilo, yani saat cinsinden biraz hep yo bak çok küçük çıkıyor.
Gel. Evet. Bunlar da büyük çıkarlar ama.
72 kilometreyi metreye çevir 1000. Bak hani geçen bir dersimizde işlemiştik.
Hı hı. Evet.
3600 saniye değil mi? 1 saat. Bak ne oldu? Aha 72 36'nın 2 katı bak. 2 katı bak ne oldu?
Aa, 20 çıktı.
20. Heh, 20 metre bölü saniye. Bu 54 çarpı bak 1000 bölü 3600.
1000 bölü 3600.
Yani 10 bölü 36 de direkt.
Evet.
Aha 5 bölü 18. Çünkü 54 18'in 3 katı ya. Tam da benim yaşım.
Evet.
Ben de diyorum 18.
<laughs> Evet.
18 yaşındayım ya. 18 çarpı 3.
Evet.
Ne var ki? Aha ne oldu? 15.
15.
Bak gayet rahat çıktı. Şimdi bu 300 eşittir kardeşim. Aynı yönde gittikleri için çıkartıyorsun.
20 eksi 15'ten.
Çarpı T.
Tamam.
Burası ne kaldı? 5.
5. 300 bölü 5 5 60.
300'ü 5'e. Evet. Aha bu kadar. Bu ne demiş? Aynı yönde sabit büyüklükteki veya K ve L hızlarıyla hareket eden K ve L araçlarının konumları şekilde verilmiştir. Tamam. K aracın L aracın tamamen geçme süresi.
Geçmiş. L aracının uzunluğunu L K
Şimdi tam şuradan geçmesi için aha bunun arkası bunun önüne gelmeli mi?
evet.
Aha bunun önüne gelmeli.
L ve K L artı K.
Bak arkası buradan buraya geldi. Eğer bu bunun arkasında olsaydı dediğin olurdu.
Hı.
Ama zaten direkt bu önleri burada.
E sonra sadece mi L?
He bak sadece K. Bak arkası aha buraya gelecek.
Ha, sadece K. Tamam anladım.
Tamam, araçların mutlak hız büyüklüğüne bağlı. Ama sadece bunun arkası bunun önüne geleceği için L aracın uzunluğuna bağlı değil.
Bağlı değil.
K aracın biraz böyle bir film fırıldak çevirmişler yani.
Anladım tamam.
He. Doğrusal yolda şekilde bir sabit hızla hareket eden K ve L araçlar verilmiştir. Buna göre iki araç karşılaşıncaya kadar L aracı kaç metre yol almıştır? Şimdi sevgili gençler bakın bu iki araç birbirine doğru gittiği için bu aradaki mesafe 500 eşittir. V1 artı V2 yani 25 çarpı T.
25 T
T buradan 20 mi? 20 çarpı 5 ne oldu? 100.
100
Peki hiç böyle gitmeseydim. Bak bu 25 kaç katı? 4 katı.
4 katı.
O zaman bu 4x yol alırken bu x kadar yol alması gerekmiyor mu?
Hı hı, 5x 500 bölü 5.
Evet. Aha burası 100. Aha burası 400. Bak.
Doğru.
Evet gençlik. Ortalama sürat. Ortalama hız. Kardeşim ortalama sürat aldığın toplam yol bölü toplam zamandır. Diyelim ki Antep'ten İzmir'e doğru gittin. Değil mi?
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. İşte araban sıfırladın, yazdı 1100 kilometre. Ya sen bir yerde hızlı gidiyorsun, bir yerde yavaş gidiyorsun, bir yerde duruyorsun değil mi? Mola veriyorsun falan. Ha, kaç saat geçti? Dedin ki 16 saat.
Aldığımız
O zaman hani kilometre bölü saat cinsinden 1100 bölü 16 olur.
110 değil mi? 1100.
Ha, aha 1100 yazalım.
Tamam.
1100 kilometre gittin 16 saatte. Ha, yer değiştirmeye gelince işte bu değişti kardeşim. Aha şudur. Yer değiştirmemiz diyelim ki 800 kilometre. O zaman ortalama hızın da 800 bölü 16 olacak. Ortalama süratimiz 1100 bölü 16, ortalama hızımız 800 bölü 16.
Yani şimdi ortalama sürati yer değiştirmeye göre mi buluyoruz?
Hayır, ortalama sürati aldığı yola göre.
Aldığımız. Tamam, gel bunu.
Hızı ise yer değiştirmeye göre.
Ha, tamam, anladım.
Heh. Ortalama hız yer değiştirme. Delta x toplam yer değiştirme bölü zaman. Ortalama sürat ise toplam yol bölü toplam zaman.
Tamam.
İkisi de tabi birimi aynı. Kilometre bölü saat, kilometre bölü saat.
Peki buradaki yer değiştirmeyi nasıl bulacağız?
Ya ben böylesine bir rastgele çizeyim. Zaten soruda bize verilir.
Tamam.
Ya da bir grafik verir, ona göre yaparız. Evet, işte ortalama hız ise vektörel bir büyüklüktür. Toplam yer değiştirme bölü toplam zamandır. Ortalama hızla ortalama sürat yine aynı şey. Mesela sürat neydi? Yol bölü zaman. Ortalama sürat toplam yol bölü toplam zaman. Ortalama hız toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Fark eden bir şey yok. Evet sevgili gençler, bir koşucu doğrusal KLM yolunun ilk yarısını ve son yarısını 3 ve büyüklüğünde hızlarla koşmaktadır. Buna göre koşucunun KM arasındaki ortalama hızı nedir? X'e X. Şunu mavileştirelim. Şurası X, X. Peki X eşittir V çarpı T1 mi? Buradaki X eşittir 3V çarpı T2 mi?
2,
Şimdi yer değiştirirsen ben buraya yarısına X dedim, yarısına X dedim. Şimdi ortalama hızımız toplam yer değiştirmemiz X, X daha 2x bölü burada geçen süre T1'i çek X bölü V.
2x,
Burada çek X bölü
3, 3 ve
3V. Ha, şimdi paydaları eşitle. Burayı 3 ile burayı 1 ile.
3x bölü
Ha, ortalama hız 3x 3x artı x daha 4x mi?
2x bölü 4. Hı hı, 1 bölü 2.
2x bölü 4x bölü 3v.
Üçün pardon.
Aha bunlar gitti mi?
Evet.
Gitti. 2 çarpı 3 ve bölü 4.
4, 6 bölü 4.
Aha burası 2 kaldı. 3 ve bölü 2.
3 bölü.
Evet.
Anladım, tamam.
Sevgili gençler, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Gaziantep Prime Kurs'tan.